Herkese selamlar. Kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber buzlukta vişne nasıl saklanır onu yapacağız. Eşim bahçeye gittiğinde 5 kilo vişne getirmiş bana. Ben de hemen vişneleri sapından ayırmaya başladım. Vişne çok beklemiyor arkadaşlar. Hemen yapmanız gerekiyor. Hemen pörsüyü veriyor çünkü. Bu da ikinci leğen. 5 kilo vişneden 2 leğen vişne çıktı. Bunlar da sapları. Şimdi yıkamaya başlayacağız. Yıkaması biraz uzun sürüyor. Saat 4 gibi başladım, 12 gibi bitirdim yıkamayı. Yani sürekli suyunu değiştirerek ve yıkayarak bayağı bir zaman aldı. Vişne genelde kurtlu oluyor arkadaşlar. O beyaz beyaz kurtlar biraz suda bekleyince çıkıyor. Ben sevmiyorum işin açıkçası. Onlar tamamen bitene kadar yıkıyorum. Bu ilk yıkamamda şöyle bir tozu ve çamuru gitti. Vişneleri yıkarken aklıma bir şey geldi. Bizim bir tanıdık vardı. Vişnelerin yıkarken fazla su gitmesin diye böyle kurduyla falan koyardı. Yani içinde beyaz beyaz kurtlarıyla beraber koyardı. Bir de ona derdi ki o vitamini hiçbir şey olmaz derdi. O yüzden ben kimsenin evinde öyle vişne suyuymuş, ona vişne reçeliymiş pek yemem yani onu bildiğim için. O yüzden kendi evimde iyice yıkaya yıkaya yapıyorum. Kendi evimde yiyorum arkadaşlar. Şimdi en son suyunu dökeceğim. Göreceksiniz berrak. Vişnelerin artık kırmızısı çıktı. İçinde hiçbir şekilde beyaz kurt kalmadı. Şimdi artık poşetlemeye başlayabiliriz. Ben ilk başta suyunu süzmek için kevgiri alıyorum. Daha sonra bu buzdolabı poşetlerin içine koyuyorum. Bunlar kiloyla satılıyor. Biraz daha sağlam oluyor diğerlerinden. Bunlardan almanızı tavsiye ederim. Hırdavatçılarda oluyor bunlar. Poşetin içine koyduktan sonra cam pipetle havasını alacağım biraz.
Ve ağzını bağlıyorum. Kenara alacağım. Bu kadar arkadaşlar. Kışın vişneleri çıkarttığım zaman bazen anneme götürüyorum. Hemen vişne reçeli kaynatıyor. Taze taze yiyor. Ben çıkartıyorum, komposta yapıyorum. Yemeklerin yanında gayet sağlıklı ve güzel oluyor. Bazen kurabiyelerin içinde kullanıyorum. Vişneli kurabiye yapıyorum. Bazen brownie'nin üzerinde kullanıyorum. Bazen tart yapıyoruz. Onun üstünde kullanıyorum. Yani kullanım alanı çok fazla. O yüzden mutlaka vişne alıp buzluğa atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi buzluğa atmadan önce bir tane daha poşete yerleştiriyorum. Hem buzdolabı kokusu sinmiyor, hem birbirine yapışmıyor. Hani yapıştığı zaman dökülebiliyor. Birkaç kere başıma geldi. O yüzden iki tane poşete yerleştiriyorum. Benim için daha garanti oluyor ve daha güzel oluyor. Daha sağlam duruyor. Vişnelerim buzluğa girmeye hazır. Benim işim bitti. İnşallah sizler de yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.